Bir gün düşünün. Piyasa bir yandan rekor kırıyor, öbür yandan resmen çakılıyor. Finans dünyasında 21 Ekim'de tam olarak ne yaşandı? Hadi gelin bu karman çorman güne beraber bir anlam verelim. İşte günün asıl sorusu da bu. Bir piyasa aynı anda nasıl hem tavan yapıp hem de tabana vurabilir ki? Bu zıtlığın, bu çelişkinin arkasında ne var? Gelin beraber bakalım. Hadi o zaman günün en çok konuşulanlarına, yani altın ve gümüşe bir bakalım. Sahnede tam bir güç gösterisi, adeta bir halat çekme oyunu vardı. Şimdi o gün piyasaları takip edenler ikiye bölünmüştü resmen. Bir tarafta aman Allah'ım altın tarihi rekor kırdı diyenler, diğer tarafta yahu ne oldu da böyle çakıldı bu diye panikleyenler. Aynı anda hem sevinç çığlıkları hem de endişe fısıltıları.
Bu kadar sert iniş çıkışlar olunca herkesin aklına doğal olarak tek bir soru geliyor. Bu fırtınayı başlatan neydi? Gördüğünüz gibi hem altında hem gümüşte volatilite, yani oynaklık gerçekten tavan yapmış durumdaydı.
İşin en ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Tek bir suçlu yok. Yani aha sebep bu diyemiyoruz. Amerika-Çin arasındaki o dünyanın patronu kim olacak kavgasından tutun da paranın yavaş yavaş Bitcoin'e mi aktığına dair dedikodulara kadar bir sürü faktör aynı anda masadaydı. Küresel bir satranç maçı gibi düşünün. Altın ve gümüş de bu oyundaki önemli piyonlardı sadece. Ve bakın, bütün bu rekorlar, coşkular falan konuşulurken tecrübeli bir piyasa kurdundan gelen şu uyarı belki de günün özetiydi. Trene son binen olmayın. Bu cümle bize neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? Partinin en coşkulu anında bile müziğin her an durabileceğini. Peki, değerli metallerde adeta bir aksiyon filmi izlerken borsada durum nasıldı? Orada bambaşka bir hava vardı. Tam bir sessizlik. Herkes nefesini tutmuş bekliyordu. Ama neden?
İşte tam olarak bu. Borsa adeta nefesini tutmuş, pusuya yatmış bekliyordu. Kimse elini taşın altına sokmak istemiyor. Herkes bir sonraki adımı atmak için bir işaret bekliyordu. Hani o meşhur fırtına öncesi sessizlik vardır ya, aynen öyle bir durum.
İyi de piyasa neyi bekliyordu? Yani bu kadar gergin bir bekleyişin sebebi neydi?
Aslında piyasanın gözü kulağı 3 kritik gelişmedeydi. Birincisi teknik seviyeler, yani şu çizgi aşılırsa uçarız, altına düşersek yanarız denilen o kritik eşikler. İkincisi bankaların karları. Finans sektörünün karnesi nasıl gelecek herkes onu merak ediyordu. Ve üçüncüsü de kapıda olan bilanço sezonu. Yani şirketler ne kadar kar etmiş, ne kadar zarar etmiş hepsi ortaya dökülecekti. İşte bu üçü piyasanın kaderini çizecekti.
Şimdi ana sahnede altın, gümüş ve borsa vardı, evet. Ama bir de kulislerde konuşulan, fısıldanan ve gündemi her an ele geçirebilecek başka hikayeler de vardı. Gelin şimdi biraz da o ufuktaki gürültüye kulak verelim bakalım.
Bakın bu grafik bize o büyük resmi çok güzel gösteriyor. Evet, faiz kararları, Bitcoin'in yükselişi gibi konular pastadan büyük dilim alıyor. Ama bir de kenarda bekleyen jeopolitika ve nadir metaller gibi sürpriz oyuncular var. Bunlardan herhangi biri bir anda oyunun kurallarını değiştirebilirdi.
Peki bu nadir metaller de nereden çıktı? Çok basitçe doğada az bulunan, dolayısıyla da değerli olan elementler. Bunların gündeme gelmesi aslında önemli bir sinyal. Yatırımcıların artık bildik, güvenli limanlar yerine yeni maceralar aradığını gösteriyor olabilir. Tabii bir de işin siyaset tarafı var, olmazsa olmaz. Bir yanda içerideki faiz kararı, asgari ücret pazarlıkları gibi konular, diğer yanda ise ta Beyaz Saray'dan gelen ve Trump'ın Çin'in mineral kaynaklarına erişimini engellemeye çalıştığı o Budapeşt hamlesi gibi uluslararası gelişmeler. Bütün bunlar piyasanın üzerine bir belirsizlik sisi gibi çöküyordu. Yatırımcılar için durum aynı anda birden fazla cephede savaşmak gibiydi desek yeridir.
Peki, bütün bu karmaşadan, bu bir aşağı bir yukarı hareketlerden sonra elimizde ne kaldı? Gelin günün bir özetini çıkaralım ve bundan sonrası için nelere dikkat etmemiz gerektiğini konuşalım.
Özetin özeti aslında bu tabloda. Değerli metallerde bir yanda rekor coşkusu, diğer yanda sert satış paniği vardı. Borsa ise yükselme potansiyeliyle aman dikkatli olalım bekleyişi arasında sıkışıp kalmıştı. Bütün bu tablonun arkasında da küresel rüzgarlar ve içerideki baskılar birbiriyle çarpışıyordu. Yani her cephede farklı bir savaş, farklı bir gerilim.
Ve evet, sizi günün sonunda şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyorum. Altın bir inip bir çıkarken, borsa adeta pusuya yatmışken yarının piyasa hikayesini kim yazacak? Rekor kıranların coşkusu mu yoksa kenarda bekleyenlerin temkinli duruşu mu? Cevap muhtemelen yarın sabah ekranlara düşen ilk rakamlarda gizli.